Beyaz Baykuş'tan herkese selamlar. Bu videomuzda Windows ürün anahtarını çok basit bir şekilde nasıl değiştirirsiniz onu anlatacağım. Dilerseniz videomuza geçelim. Denetim masamızı açıyoruz arkadaşlar ve sol üstte sistem ve güvenlik var. Gördüğünüz gibi sistem ve güvenliğe girdik ve buradan da sisteme geliyoruz. Sisteme de geldik. Bakın arkadaşlar, burada aş- aşağıda zaten ürün kimliğiniz görünüyor. Bakın sağ tarafta ürün anahtarını değiştir seçeneği var. Buna basarak e, hiçbir format gerektirmeden, hiçbir şey gerektirmeden ürün anahtarınızı çok e, kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.